Şimdi efendim önemli bir konuyu tekrar konuşacağız. Son zamanlarda kuduz vakaları malum arttı. Geçtiğimiz günlerde de maalesef on yaşındaki bir çocuk kuduzdan hayatını kaybetti. Şimdi peki köpek ısırdığında ne yapmalıyız? Aşı yüzde yüz koruyor mu acaba hepimizi? Kuduz vakalarında son yıllarda artış var mı? Nedir bu durum, merak ediyoruz haliyle. Konuşacağız, masaya yatıracağız bu konuyu detaylı bir şekilde. Kiminle peki? İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Hasöksüz bizimle, konuğumuz şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz Mustafa Hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Şimdi çok teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Malum hepimizi üzen bir olay oldu. Haliyle tekrar bu konuları konuşmaya başladık. E şimdi ara tatilde geldi. Eğer genç çocuklar, herkes sokakta olacak. E, hayvanlarla bir vakit geçirecekler malum. Belki memleketlerine gidecekler. Şimdi biz şunu merak ediyoruz. E, ilk bilgiyle, en temel bilgiyle başlayalım. Köpek ısırması durumunda ne yapılmalı? Biz bunu nasıl anlayabiliriz?
Şimdi e, köpek ısırmalarında eğer e, yara derin ya da sıyrık tarzında ise iki farklı duruma göre müdahale etmek gerekir.
Hı.
Bunlar da ilk yapılacak iş bol su, özellikle altını çizerek söylüyorum, basınçlı, tazikli suyla yıkamak çok çok önemli. İlk müdahale o bölgeye basınçlı sularla, amaç oradaki virüsü salyadan geçebilme ihtimaline karşı oradaki virüsü oradan uzaklaştırmak.
O bölgeyi mi? Hı.
Sabun çok etkili. E, hatta kullanılacak dezenfektanlardan daha etkilidir basınçlı suyla oranın temizlenmesi ve yıkanması.
Hı hı.
E, dolayısıyla ilk müdahale mümkün olduğu kadar kısa sürede oradaki çizik ya da yara, yaranın derinliği hiç fark etmez, mutlaka basınçlı sularla, hatta şöyle tarif edelim, acıyacak kadar basınç olsa en etkili e, yıkama öyle olmalı.
Hı.
Daha sonra da e, sağlık kuruluşlarına müracaat edilebilir.
Şimdi hocam size çok saçma gelebilir ama toplum içerisinde şöyle bir bilgi de var. Özellikle o bölgeyi biraz kesip kanatmak şeklinde.
E, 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 kesinlikle yanlış, çünkü e, virüsün, e, kuduz virüsünün salyadan dokuların içerisinde hemen dokuların içerisine girmez.
Bu bilgi doğru mudur değil midir bilemem tabii ama yanlış. Hmm.
Dolayısıyla ilk müdahale suyla, basınçlı su ve sabunla olursa oradan rahatlıkla uzaklaştırılabilir. Bu ilk yapılması gereken e, işlemdir.
İşlem. Bireysel olarak yapmamız gereken ilk bu.
Evet, evet.
Peki o zaman şöyle sormak istiyorum ben. Şimdi e, köpek ısırdı. Hastaneye gittik hemen. Ee, ama köpeğin geçmişiyle ilgili bir bilgi, veri yok elimizde. E ne yapacağız?
Evet, şimdi e, bunun protokolü belli. Hastanelerde ya da veteriner hekimler tarafından kuduz protokollerinde uymaları gereken protokoller belli. Dünyanın her yerinde de aynı protokol uygulanır.
Aynıdır. Nedir onlar hocam?
Şimdi eğer bazen kedi tırmığı gibi çizikler, köpeklerin dişlerini çok geçirmeden yaptığı olaylar ya da e, diğer sığırlarda da e, olabilir, atlardan da bir e, çizik gibi olan olgularda e, takip etmek, hayvanı takip etmek birinci derecede önemli. E, eğer hayvan aşılı ise, örneğin kedi ya da köpeklerde hayvanlar aşılı ise o zaman on gün bekleyip on gün boyunca hayvanda herhangi bir durum yoksa herhangi bir e, değişiklik, işleme yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Fakat eğer ısırılan yer biraz derinse, derinin altına geçmiş, açılmış bir yara, belki kan görülmüşse bu durumda e, hayvanlar mutlaka takip edilmeli ama sağlık kuruluşunda mutlaka aşılanma yapılmalı.
Hı.
Özellikle e, dört e, aşısı var sıfır, üç, yedi ve yirmi birinci günlerde. Bunların günlerin aksatılmadan sağlık kuruluşunda bildirilen e, protokollere uygun olarak mutlaka aşılanma yapılmalı.
Peki aşılanmanın yaşı var mı? Belli bir yaşta yapıldı, sonrasında yapılmaz ya da her yaşta yapılabilecek bir şey mi? Bu nasıl aşı sisteminden biraz bahsedebilir misiniz?
E, aşı her yaştaki e, insana yapılabilir.
Hı hı.
Hayvanlarda da üçüncü aylıktan itibaren aşılamaları düzenli olarak yapılır. Dünyada bununla ilgili canlı ve ölü virüsler tarafından hazırlanan canlı aşılar kullanılmıştır. Ve hala bizim ülkemizde de bu aşılamalar devam etmektedir.
Hı hı.
Eğer yara bölgesi biraz derin ve şüphelilik varsa, diyelim bir hayvan ısırdı kaçtı. Bu durumda hastanede aşının dışında bir de antikor tedavisine başlanılır.
Hı.
Bu antikor ya e, insandan elde edilen antikordur ya da atlardan elde edilen antikordur. Son yıllarda monoklonal antikor dediğimiz laboratuvarda da üretilen antikorlar kullanılmaya başladı. Biraz pahalı ama. Şimdi antikor tedavisinin amacı da o yara bölgesindeki yıkamayla uzaklaştırılamayacak kadar eğer derine girmiş ise virüs, o verilen antikorla virüsün çevresindeki bir e, proteinler bağlanır.
Hı hı.
Böylelikle virüs dokulara yayılması engellenir.
Dokulara ilerlemiyor. Hı.
O bölgeye lokal olarak e, antikor tedavisi, ki biz buna e, serum tedavisi de diyoruz. E, o tedavinin mutlaka uygulanması gerekir.
Peki hocam, şimdi biz şöyle dedik, işte kuduz o, ya da bir köpek ya da bir hayvan ısırdığında aslında biz hep köpek diyoruz, hep günah keçisi köpekler oluyor ama aslında hayvanlardan bahsediyoruz burada, sadece köpek değil, değil mi?
Evet. Evet.
Kuduzun e, olduğu bir Hastalığın olduğu bir hayvan. Şimdi biz bireysel olarak hangi önlemleri almamız gerektiği konusunda ya da hastaneye gittiğimizde neler yapılması gerektiği konusunda e, bilgileri paylaştık seyircilerimize. Ama ben şunu merak ediyorum. Şimdi bazı çocuklar kediyle e, oynuyor, köpekle oynuyor sokakta ve ailenin haberi yok. E, böyle bir durumda bir kedi ısırabiliyor ya da işte köpek ısırabiliyor. Ama bunu gelip evde söylemeye de biliyor korkuttuğu için. Peki böyle bir durumda nasıl anlayabiliriz biz durumun tehlikeli olduğunu, belirtileri nasıl olmaya başlar ve kaç gün içerisinde ortaya çıkmaya başlar bu belirtiler?
Evet. Şimdi <clears throat> her şeyi bilinen bir hastalık Oya Hanım, kuduz.
Hmm.
bin dokuz yüz seksen ikide ilk aşısı olmuş, yapılmış. Bizim ülkemizde dahi aşısı, antiserumu üretilen bir, bir e, hastalık. Dolayısıyla eğitim birinci derecede önemli, çocukların eğitimi. Yani hayvanlarla ilgili mutlaka onlar hayvanları sevecekler, ufak tırmık belki olabilecek.
Hı hı.
Bu nedenle onlara önlem konusunda okullarda bir bilgi seminerler.
Hı hı.
Şimdi her ilçenin veteriner hekimleri ve tıp hekimleri var. Birer saat seminer verseler, şimdi geçenlerde kaybettiğimiz on bir yaşında Mustafa ismindeki gencecik çocuk benim çok içimi çok yaraladı.
Evet. Hepimiz çok üzüldük.
Nedeni de şu, şimdi bu herkes bir şeyler yapabilir. Eğitim konusunda o çocuğun korkmasını engellenmesinin tek yolu hastalıklarda böyle bir durumda ne yapması gerektiğini anlatılabilseymiş, o da çok rahatlıkla ailesine söylerdi.
Hı hı. Peki biz buradan anlatalım, ne yapabilirler?
Şimdi e, mutlaka ve mutlaka önce ailesine ve ailelerde sağlık kuruluşlarına mutlaka ulaştırma. Ama bizim hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar o kadar fazla ki gerek gıda gerekse bu temaslarla <clears throat> ya da sivrisinek kenelerle.
Hı hı.
Yani insan hastalıklarının yüzde yetmiş beşi hayvanlardan geçiyor. Dolayısıyla e, bu konuda e, gerek kamu kuruluşlarının protokollerinde düzenlilikler sağlanmalı ya da sık sık bunların üzerinde programlar, e, tartışmalar.
Hı hı.
Fakat okullarda eğer mümkün olsa da haftalık bir saat biyogüvenlik ve hijyen eğitimi diye bir ders olsa okullarda, bana göre çocukların hayatta kalabilmesi için alacakları temel bilgiler fizik, matematik, kimyadan daha önemli diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki.
Önce onlara biyogüvenlik ve hijyen eğitimi verilmesi gerekir.
Evet, evet. Bu çok önemli. Eğitimin öneminden hepimiz bahsediyoruz ama haliyle e, burada da aslında pek çok kişiyi bizler de en azından bizi izleyenleri bilgilendirmek açısından merak ediyoruz.
Evet.
Kuduz virüsü vücudumuza bulaştı. Nasıl bir belirtiler ortaya çıkıyor? Ee, bazen şöyle bilgiler var. Doğru mudur hocam, size sorayım. İşte beyne yakınsa ısırık daha çok etkiliyor ve beyni felç ediyor. Böyle bilgiler var mı yoksa bunlar bir efsane mi?
Evet.
Ne dersiniz?
Yok, kesinlikle doğru.
Doğru.
Şimdi kuduz virüsü vücuda girdikten sonra günde ortalama bir buçuk santim ilerler. Hedefi beyindir. Beyine gidip çoğalmak ve vücuda yayılmak ister.
Hmm.
Dolayısıyla baş ve boyun bölgesinde olabilecek ısırık veya tırmalamalarda vakit kaybetmeden en kısa sürede sağlık kuruluşuna gitmeli ve aşı mutlaka olunmalı.
Hı hı.
Şimdi ayak, bacak veya kollardan beyne gidinceye kadarki süre biraz daha uzundur. Dolayısıyla müdahale şansınız var. Ama baş boyun bölgesinden beyne gidişlerde süre birazcık daha kısa. Bu nedenle e, mutlaka ve mutlaka aşı ilk önce düşünülmesi gereken bir müdahale şekli olmalı.
Hı hı. Buyurun hocam. Peki ben şunu da merak ediyorum. Şimdi aşılı hayvanlar var, sokakta geziyorlar.
Evet.
Ee, onlardan herhangi bir tehlike olabilir mi? Yani aşı etkisini yitirir mi? O hayvanları severken korkmalı mıyız?
Şimdi aşı belirli kurallara göre yapılır. üç aylık hayvanın dan itibaren aşılar yapılır ve yılda bir e, tekrarlanması gerekir. Bazı aşılar üç yıl korur.
Hmm.
Şimdi aşının yapıldığı dönemde eğer hayvanda herhangi bir hastalık yoksa ya da bir başka aşıyla birlikte yapılmamışsa, ki bu bağışıklığı etkiler.
Hmm.
Bir yıl koruması gerekirken altı ay ya da sekiz ay korur. Bu durumda hayvan aşılı dersiniz ama onuncu ayında hayvan kuduz alabilir.
Geçmiştir.
Bu nedenle e, aşı karnesinde düzgün şekilde aşılarının yapılmış olması takip edilir.
Hmm.
Eğer aşısı var ise bir hayvanın e, çok büyük olasılıkla kuduz olma şansı yoktur. Dediğim gibi sadece bağışıklık sistemi bozuk olan hayvanlara aşı yapılmışsa işte o zaman aşı yeterince korumayabilir. O zaman risk olur.
Peki şimdi birazdan ledlerimizi geçeceğiz hocam. Çok önemli bilgiler var orada da ama şu soruyu da sorayım sonra geçeyim istiyorum. Şimdi e, bulaştırıcılığı var mıdır? Yani illa bir hayvanın mı ısırması gerekir yoksa kişiden kişiye ya da hayvandan e, hayvana geçebilecek bir şey mi?
Ee, ins- evet, şimdi insanlar çok rahatlıkla e, hast- klinik semptom oluştuktan sonra gerek hayvanlar gerekse insanlar virüsü saçarlar.
Hı hı.
Beyinden özellikle salya e, tükürük bezlerine geldikten sonra virüs salyayla saçılır. Ve e, insanlar salyalarıyla ya da e, özellikle retina ve korneaya yerleşince kornea nakliyle de virüsler, e, kuduz virüsü de, e, rahatlıkla bir insandan bir insana bulaşabilir.
Hmm.
E, sığırlardaki popülasyon oldukça yüksektir. Kuduz popülasyonu. Dolayısıyla e, sığırlar insanları ısırmaz ama ağızlarındaki salyayla saçarlar.
Salyayla.
Dolayısıyla o salyaya yara açık, yaralı bir insan temas ettiği zaman virüsü alma ihtimali var o konuda.
Aa, çok çok önemli bu hocam. Biz şimdi hep köpeklerden bahsediyoruz bu durumlarda ama sığırlarda çok diyorsunuz.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Oya Hanım Yarasalarda ki kuduz oranı yüksek ve insanlarda ciddi bir oranda e, kuduz virüsü yarasalardan gelmektedir.
Kuduz.
Mağaralarda e, üç saat beş saat gibi zaman geçiren araştırıcılar ya da kalan kişiler oradaki yarasalarda eğer virüs varsa solunumla dahi alma riskleri var onların.
Hı hı. Hı hı. Aa, çok tehlikeli. Şimdi hocam ledlerimize bakalım mı birlikte?
Peki.
Ayakta bakalım isterseniz, sizi de yormayacaksak. Şöyle. Şimdi efendim bazı ledlerimiz var. Hocamızla birlikte bunları aslında yorumlamak istiyoruz bir yandan da. Şimdi bin dokuz yüz doksan yedi iki bin on yedi yılları arasında hayvan türlerine göre kuduz vakaları bahsediliyor. Şimdi hocam e, malum görüyorum köpek iki bin sekiz yüz diyoruz.
Evet.
Kedi iki yüz kırk dokuz ama sığır çok yüksek değil mi burada?
Evet.
Biraz önce de bahsettiniz mesela.
Evet. Şimdi e, kuduzun potansiyel riski e, yabani hayattaki hayvanlardır. Yarasalar, tilkiler, çakallar bunlar yüksek oranda virüs barındırırlar ve doğada bunlar saldırganlı hale gelirler.
Hmm.
Gittikleri yerlerde e, kırsal alandaki çiftlikler, sığırlar.
Hı hı.
Oralarda saldırdığı zaman e, sığırlara virüsü çok rahatlıkla bulaştırabilirler.
O zaman onlara da kuduz aşısı oluyor. Hepsine.
Kuduz aşısı büyük hayvanlara olmuyor.
Olmuyor mu?
Olmuyor. E, o, e, çünkü e, onların sadece e, bulundukları yaşam alanları riskli ise yaban hayvanların çiftliğe girmesini engelleyecek şekilde davranılıyor.
Peki nasıl korunacağız? Hmm, peki anladım. Şimdi hocam bakıyorum tilkilerde de beş yüz on yedi. Bu arada bir seyircilerimize de bahsedelim.
Evet.
Koyun keçilerde de var iki yüz doksan sekiz, eşek at yüz altı, tilki beş yüz on yedi, kurt altmış üç, diğer yabani ve evcil hayvanlarda altmış dört demişiz.
Evet. Evet.
Ve toplamda altı bin dört yüz altmış beş e, kuduz vakaları var bildiğimiz.
Evet. Şimdi Oya Hanım, burada tilki ve kurt e, öldükten sonra sahada görülen, ölüsü görülen ve tespit edilen rakamlar alınıp incelendikten birçok e, doğada tilki ve kurt e, kuduzdan ölürler, parçalanırlar ve insanlar yani bizim bölgemizde görmeden o toprağa karışıp oralarda yok olabilirler.
Hmm.
Dolayısıyla tilki ve kurt sayısı çok daha e, tespit edilenden çok daha fazladır ülkemizde.
Yani aslında biraz önce dediğimize geliyor. Biz burada hep köpekleri görüyoruz. Belki daha e, şehir hayatında oldukları için ama aslında diğer vakalarda da.
Evet. Evet.
Şunu da merak ediyorum hocam. Şimdi tilki, kurt gibi hayvanlardan bahsediyoruz, sığır gibi. Bunların etlerini yedikleri zaman o yabani hayvanlara kuduz geçiyor mu?
Şimdi yedi, yeme esnasında eğer kemikleri ağızlarına batıyor ise ve e, e, yani bunun kan ve çizik yara gibi bir bölgeden girmesi gerekiyor.
Hı hı. Gel, anladım.
O şekilde çok rahatlıkla bulaşabilirler.
Peki hocam şimdi bunu, bu haritayı bize yorumlamanızı istiyoruz.
Evet.
iki bin on yedi yılında hayvanlarda kuduz vakaları görülen bölgelerden bahsedeceğiz efendim.
Evet.
Hangi bölgeler, e, ne anlatıyor bu harita bize?
Şimdi, Şimdi e, maalesef ulaşabildiğim en son bilgi bu.
Hı hı. Neden o ulaşabildiğiniz en son bilgi derken <laughs> yok mu yeni bilgilerimiz hocam?
Bakanlıktan e, nedeni de şu, önceki gün ben bakanlığa müracaat ettim. Bana biraz sonraki toplam sayıları verdiler. Hayvan türlerine ve bölgelere göre e, kuduz vakalarını istedim, paylaşmadılar. Bu bilgiler web sitelerinde e, herkese açık olması gerekir.
Evet, çok önemli değil mi?
Çok önemli. Bunlar devlet sırrı değil. Şimdi bakınız, bu bilgi bize şunu sağlayacak Oya Hanım. Şurada e, yeşil renkte gördüklerimiz çilki, çakal gibi yabani hayvanlar.
Evet, yakından bir gösterelim mi arkadaşlarımızdan da rica edelim. Ee, Jimmy Jeep'ten özellikle e, daha yakından bir görelim haritamızı.
Evet.
Yeşilleri bir daha bahseder misiniz hocam?
E, tilki ve çakal gibi yabani hayvanların yakalanıp pozitif kuduz pozitif olan vakalar.
Peki.
Maviler sığırlar,
Maviler, sığırlar.
kırmızı minik minik olanlar da kedi ve köpekler. Kö- köpekler ağırlıklı olarak.
Hmm.
Şimdi bu bölgede yaşayan veteriner hekimler bu bilgiyi bildiği zaman şunu yapar. Sığırların olduğu bölgedeki sığır çiftçi sahiplerine, muhtarlara der ki bölge riskli bir alandır. Hayvanlarınızın bulunduğu alanı daha kontrollü yapın, yabani hayvanlara karşı mücadele edin. İkincisi, e, yabani hayvanlarla ülkemizde aşılama çalışmaları e, havadan ya da yerden e, yemlere oral e, aşı e, emdirilmiş etler ya da gıdalar dağıtılır ormanın içerisine ki yabani hayvanlar bu şekilde e, aşılansın diye.
Dağıtılmalı.
Şimdi köpeklerin e, pozitif vakaları kırmızı olan bölge. Hı hı. Dolayısıyla şehir merkezleri kırsal alanlardan, tilki, çakal, yarasa vesaire gibi yabani hayvanlardan da uzak olduğu için kuduz vakaları pek görülmemektedir.
Hı hı, peki.
Ama kırsal alanlarda sadece kedi köpek değil, diğer hayvanlarda da maalesef bunlar görülüyor.
Görülüyor. Şimdi hocam aslında bu konu üzerine çok çok konuşulması gerekiyor malum, özellikle bu olaydan sonra da.
Evet. Evet.
Ama bir yandan da e, süremizin daraldığını, e, hatta bittiğini söylemek istiyorum maalesef.
Evet.
Eklemek istediğiniz son bir şey, son bir cümle alırsam çok sevinirim.
Evet, şöyle, bunu Sağlık Bakanlığı sunumlarından aldım ben. Bakınız burada e, temas sayısı, yani birileri e, kedi tırmalamış, ısırmış deyip hastaneye müracaat eden kişilerin sayısı.
Hı hı.
E, son altı yedi yıllık bu süreç içerisinde geçen yıl iki yüz elli bin kişi hastaneye müracaat etmiş.
Hı hı.
Ve burada da maalesef pozitif vakalar. İşte üç kişi, bir kişi, iki kişi gibi. Şimdi e, bu
Ama pozitif vakalar baktığımız zaman az görülüyor hocam.
e, ama ölüyor.
Öyle, tabii ki, tabii ki kesinlikle çok bir, evet, bir kişinin can kaybı bile çok çok Önemli sonuçlar doğuruyor haliyle.
Yani maalesef e, evet. Oya Hanım, insan ya da hayvanlar kuduz semptomu göstermeye başladıktan sonra geriye dönüşü hiç yok. Dünyada bugün hiçbir şey yok.
Yok, değil mi?
Ve e, bizim ülkemizde bu rakamlar, dünyada ölüm oranı yaklaşık elli beş bin civarında yıllık ölü.
Can çok kıymetli. Hmm, yıllık.
E, Afrika ve Asya'da e, kontrol e, ve hastane imkanları olmadığı için ölüm oranı çok daha yüksek oralarda.
Peki. Peki hocam, üzerine konuşmak isterdik. Dediğimiz gibi çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için bugün en azından bu önemli konuyu gerçekten seyircilerimize aktarmaya çalıştık.
Evet, evet.
E, çünkü yeni canlar kaybetmeyelim diye, her canın çok kıymeti var çünkü.
Evet. Şimdi izin verirseniz son bir şey söylemek isterim.
Tabii lütfen.
Şimdi e, kuduzdan ölüm, ölümler içerisindeki çeşitli en zor, istenilmeyen bir tarz bir ölümdür. Yani insan trafik kazasında ölür, kanser olur vesaire ama kudurarak ölmek kadar çok zor bir şey yok.
Hı hı. Doğru doğru.
Mümkünse bu da önlenebilir. Ee, ülkemizde işte on bir bin civarında veteriner hekim çalışıyor ve yeterli değil. Eğer bir beş bin kişilik kadro olursa bu gördüğünüz rakamlarda hiç azalma yok gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Hep aynı.
Hep aynı.
Dolayısıyla müdahale şansları daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Dediğiniz gibi bir canın bile çok kıymeti var bizim için. O yüzden çocuklarımızı, gençlerimizi, hiç kimseyi kaybetmeyelim. Evet. Bu arada arkadaşlarımızın dikkatini çekmiş rejiden. E, kravatınızda da e, köpekler görüyorum. Evet. <laughs> Çok güzelmiş. E, teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimleydiniz. Evet, onu da görmüş olalım buradan. Efendim, İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Hasöksüz konuğumuzdu. E, konuşmaya çalıştık kuduzun etkilerini, zararlarını, neler yapabiliriz, neler yapmayabiliriz. Çocuklarımızın böyle bir durumla maruz kaldığında lütfen onları dinleyelim ve yardımcı olmaya çalışalım.